İyi günler arkadaşlar. Arabamızın arka kapı kilit motorunu sökeceğiz bugün. Onun için neler yapmamız gerektiği ile ilgili bir video çekiyoruz. Şimdi ben döşemeyi söktüm. Zaten döşemenin nasıl söküldüğünü biliyoruz. <clears throat> Döşemeyi çıkardıktan sonra kilit motorumuz şu kızağın arkasında, şurada içeride. Tam net belli olmuyor ama şu, bunu çıkaracağız. Bunu çıkarmak için kızağın sökülmesi gerekiyor. Bu kızağı alacağız. Kızağı almak için şu parçayı çıkaracağız. Bunun içinde vidalar var. Onları şu dış tarafında kapağı alacağız. Bunda vida var. Onu çıkaracağız. Sonra şu vida var. Bunu alacağız. Şu üç vidayı alacağız. Sonra kilit motorumuzu çıkaracağız. Ben şöyle camı ne olur ne olmaz kızağı alacağım için bir tarafım şey yaptım. Bantladım cam düşüp falan etmesin diye. Şimdi yavaş yavaş onun videosuna başlayalım. Şurada tırnaklar var. Bu tırnakları kurtardığımızda bu kapağımız çıkıyor. Dış kapağı almak için de şuradaki vidayı aldıktan sonra bunda da tırnaklar var. Bunu da kurtarıp dış kapağı da çıkarıyoruz. Sonra kızağın şurada iki tane vidası. Bir tane de şurada içeride vidası, dışarıda vidası var. Yakından onları da gösterelim. Şu iki vida kızağı tutan. Bir de burada var. Şu vida, bunu da alıyoruz.
Gördüğünüz gibi rayımızı çıkardık. <clears throat> Camı biraz oynata oynata çıkardım ben. Şimdi kilit motorumuzun şuradaki kalan vidalarını sökeceğiz. Şu kilit kısmını bir tane şuradan, bir tane şu alttan yıldız <clears throat> vida tutuyor. Bunları da çıkaracağım. Şu kilit motorunu ayıracağım şimdi. Evet arkadaşlar, kapı motorunu söktüm. Biraz baktım. Motor çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Şuralarını falan bayağı bir şeylere baktım. Bir sıkıntı yok yani, motor falan da çalışıyor. Şu anda boş olduğu için normal dış kapağını taktığımızda bu basık duruyor. Bunu biraz oynattığımda motor oynuyor. Birkaç araştırmada motorun tork gücü yetmiyor. Onun için oluyor. Motor şey yapmıyor diye yazıyordu. Onun için denemeye şey yaptım. Bunu işte biraz oynadığımda çalışıyor şu anda. Şurada bir tam temassızlık noktası oluyor gibi oluyor sanırım. Bu şekilde aktif ettikten sonra kapağını kapatıyorum. Şimdi onu göstereyim size. Evet, şimdi Şu düz konuma getirdim. Şu kapak daha iyi bassın diye. Kapağı yerine kapatıyorum şimdi. Bu şekilde çalışıyor. Aç kapı yapalım. Ses geliyor zaten motordan. Şimdi bunu şeye takacağım. Kapı kilit mekanizmasına tekrar yerine oturtuyorum. Arabanın içinde şu şekilde duruyor zaten. Aç kapı yap. Şu anda aktif çalışıyor. Böyle bu şekilde toplayacağım, deneyeceğim. Çalışmaya devam ederse bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Hani bir problem bir şey yok ama sadece ben orayı biraz şeyini oynadım. Düzeldi. Bakacağız artık. Şimdi kapının içine de takıp tekrardan kilit yerine oturttuktan sonra bir daha bir deneriz. Bir sıkıntı olursa bulabilirsem bir de motorunu değiştirip bir de öyle deneriz.
Baba bu bizim eşya.
Şimdi motorunu yerine taktım. Kilitlemeyi deniyorum. Önceden bu ses de gelmiyordu. Şu anda kilitlendi. Açılıyor da. Şu anda işlemimiz tamam. Şimdi tekrar artık işte cam şeyini, rayını takacağım. Söktüğüm malzemeleri geriye dönerek takıp toparlayacağım. Video çok uzun olmasın. Gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.